Telefonda iletişimi şimdi çıksak dışarıya sorsak, desek ki siz telefonda nasıl iletişim kuruyorsunuz? Herkes der ki çok güzel kuruyorum. Ama şu bir gerçek ki maalesef telefonda etkili iletişim çok iyi yapılabilen bir şey değil. Bazı kurallar var. O kurallara uymak gerekiyor ve günümüzün hızlı yaşam koşulları içinde tabii ki insanlar bu kuralları biraz es geçiyor. Es geçtiği zaman da ne oluyor? Tabii ki etkili bir iletişim kuramamış oluyoruz telefonda. Şimdi bunun da zaten bir sürü eğitimi veriliyor. Bir sürü bu anlamda verilen eğitimler var. Eğitimlerde bizim sürekli olarak söylediğimiz şeydir. Daha ahizeyi kaldırmadan önce gülümsemeye başlayın. Şimdi bunu yapmak zorundasınız. Çünkü karşı taraf sizin asık suratlı konuştuğunuzu anlar. Anlıyor. Yani bütün yöntemleri denedik, hiç yapılabilecek bir şey yok, bu anlaşılıyor. Yani bakın hani iletişimin demek ki temel alanı gülümsemek. Şimdi insanlar şöyle düşünürler. Ben gülümsediğim zaman acaba ciddiyetimi kaybeder miyim? Hayır, öyle bir şey yok. Yani ama gülümsemeden gülümsemeye fark var tabii. Sürekli böyle sırıtan bir ifadeyle dolaşmak da hoş bir şey olmasa gerek. Telefonda iletişimde ise gülümseyerek telefonu açtıktan sonra önce kendinizi tanıtmanız gerekiyor. Burada mesela ben eğer sizi ararsam, ben Almila Dalkılıç, Ayşe Hanım'la görüşebilir miyim demem gerekiyor. Eğer sizin title'ınızı biliyorsam onu da yine belirtmem gerekiyor. Ama bizim sürekli yaptığımız bir hata var. Merhaba, ben Ayşe Hanım'la görüşebilir miyim? Yani bu değil. Bu değil kesinlikle. Telefonda iletişim biraz daha kolay, biraz daha sese dayalı. Çünkü beden dilimizi çok fazla kullanmıyoruz. Telefonda konuşurken dikkat etmemiz gereken ana bir kural daha var. Yürüyerek konuşmaktan kaçınmamız gerekiyor. Yine karşı tarafa son derece heyecanlı, son derece rahatsız bir ses tonu gidiyor. Dolayısıyla bu anlamda bu yanlış. En güzel ses tonunuzu kullanmanız gerekiyor ki bunu çeşitli egzersizlerle siz zaten kendiniz bulabiliyorsunuz. Yani bunun için aslında bir kursa gitmenize gerek yok ama kendi kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani ben bir eğitimci olarak bunu çok rahat söyleyebilirim. Ses tonunuzu da güzel kullanıyorsunuz. Türkçeyi de doğru ve düzgün kullanabiliyorsunuz. Genel anlamda nezaket kurallarına da uyduğunuz zaman sabırlı olmayı da eğer biliyorsanız ki telefonda konuşmada sadece sesle etkileyebilirsiniz. Sesle etkileyici olabilmeniz için tabii ki her şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle düşünün, televizyon ve radyo. Televizyonda görüntü var, değil mi? Daha rahat bir iletişim kurma şansınız var ama radyoyu düşünün, radyoda sadece ses. İşte bu da aynı anlamda yüz yüze iletişim ve telefonda iletişim. İkisi de birbirinden zor ama halledilemeyecek sorunlar yok hiçbirinde.